Alo.
İyi günler.
İyi gün.
Asya Kaplanı cinsel ürün firmasından arıyorum. Reklamları aramışsınız.
Ha, evet, şimdi reklamınızı gördüm de bu MGC TV'de.
Evet. İsim soyisim nedir?
İsmim Ümit Yıldırım.
Ümit Yıldırım. Nereden arıyorsunuz?
İzmir'den arıyorum.
İzmir'in hangi ilçesi?
Karşıyaka.
İzmir Karşıyaka Postanesi'nden alabilir misiniz?
Alabilirim de şey diyeceğim, bu ürün hakkında biraz bilgi alacaktım öncelikle.
Tabii geciktirici, performans arttırıcı, sertleştirici ve istek arttırıcı set halinde geliyor. Bir alımı bedava, toplam 40 TL.
Hı. 39, 40 TL. He.
39.90 40 TL zaten aynı anlama geliyor.
Ben de onu diyorum, 39 40 aynı şey. He.
Her şey dahil set.
He. Ne var dedin içinde?
Geciktirici, performans arttırıcı, istek arttırıcı, aynı zamanda sertleştirici set.
He. Ya benim şimdi yaşım biraz geçti de bende bir sıkıntı olmaz değil mi bunu kullansam?
Hayır beyefendi, yani 85 yaşına kadar kullanan müşterilerimiz oldu. Sıkıntı olmadı şu ana kadar.
He. Ya bizim şimdi burada bir benim metres var İnci diye.
Beyefendi özel hayatımızla ilgilenmiyoruz.
He.
Yani bu şekilde ses kayıtları dinleniyor çünkü.
Anladım, anladım, anladım.
Karşı burası. Karşıyaka Postanesi'ne yönlendireyim. Bayda bayanda kullanabiliyorsunuz. Sorun olmaz.
Tamam, siz Karşıyaka Postanesi'ne Ümit Yıldırım adına gönderin.
Sıkıntı olmaz.
Ödemeyi orada mı yapacağız?
Evet.
Ha. Şey diyeceğim ya, ben aslında onun için değil de bir de şey için aradım.
Tamam.
Bu şimdi televizyonunuzda Keloğlan vardı. Aygız'dan Keloğlan. Onu izliyordum bir de. Onu çeviriverin. O adrese gitsin. Belki ihtiyacı vardır Ümit Yıldırım'ın.
Anlamadım.
O adrese siz gönderin de ürünü. Yine de ben şu şey için aradım aslında. Kanalınızda Keloğlan'la Aygız vardı. Onu açın.
Onunla ay kız mı vardı?
Evet, televizyonda o vardı da şimdi reklamınız girdi. Ben aslında onun için aradım da belki hani heh.
Yani biz kampanya bölümüyüz. Yani telefon, televizyon ilgili yer değil. O yüzden bilemem.
Ya altı üstü bir kanal tuşuna basacaksın, açacaksın, hadi ya.
Söylerim beyefendi bu konuyla ilgili olarak.
Tamam, şimdi aç hadi, bekliyorum. Hadi kanal değişsin bir hadi.
Şu anda bir şey yapamam. Çünkü burası çağrı merkezi. Çağrı merkezinden yönlendiremiyorum. Sadece ben.
Olsun olsun. Sen ya da oradan bas tuşa, değişecek. Keloğlan Aygız'ı kaçırıyordu en son.
Beyefendi bilemem ben öyle bir şey.
Hanımefendi nasıl bilemezsin? Sen orada çalışmıyor musun televizyonda? Az önceki reklamdaki kız sen değil miydin ya?
Çağrı merkezi beyefendi telefona bağlı değiliz. Hayır.
Keloğlan Aygız'ı kaçıracaktı saraydan.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Ne biçim konuşuyorsunuz hanımefendi siz müşterinizle?
Beyefendi bu numarayı polise veriyorum. Hakkında da işlem başlatıyorum.
Ben polisim zaten. Kime veriyorsun sen numaramı?
Tamam bakalım polis içinde misin? Ortaya çıkarsa.
Tamam. Bak. Hadi öpüyorum yanaklarından canım. İnci Sözlük'le ünlü oldun.